Vay Zeki gözüm, nasılsın? Senin de burnun kapıya kasılsın. Yahu ne istiyorsun benden? Sen ne istiyorsun dedenden? Yahu bırak dedemi, dinle beni. Bana bir mahyacı lazım. Var mı bir tanıdığın? Ben varım Zeynep Bat. Ben dünyanın en büyük ustasıyım. Tabii. Yahu Zeki gözüm, etme eyleme. Sen ne anlarsın mahya işinden? Anlarım ben her işten. Para gelecek her şeyden. Yahu sen usta değilsin. Sana vermezler bahşiş. Kaynananın gözleri mi şiş? <laughs> Yahu bahşiş diyorum, bahşiş. E tamam, hadi ver bahşiş. Yok diyorum işte, yok bahşiş. Bahşiş yoksa Zeki gözle kaçış.
<laughs> Harikaydın Zeynep'ciğim.
Aferin sana kızım.